Ben bu yaz neredeydim?
Nereden bilelim ya?
Size soruyorum, ben bu yaz neredeydim? Şaban, söyle ben neredeydim?
Vallahi Kayseri'de olabilirsiniz.
Hayır.
Malatya, Gaziantep, Kahramanmaraş,
Hayır. Hmm. Değil oğlum, bu tarafa.
Edirne.
Tamam, çık dışarı.
Peki hocam. Bu kadar basitmiş mi?
Dur!
Ah.
Sınırdan çık.
Ha. Mesela Fransa,
Heh. Yürü.
İspanya,
Heh. Geç denizi.
geçeme. <laughs>
Aptal, o zaman uç.
Peki uçayım.
Ha? Nereye geldin?
Nereye?
Söyle bakayım.
Sen söyle bakayım.
Aptal herif! Bilemedim, geç yerine. İşte buradaydım. Montreal'de. Olimpiyatlarda.
Oh be, çok şükür söyledi. <laughs>
Evet, buradaydım. Ve kalbim kırık bir şekilde döndüm. Düşünün, bütün milletlerin marşı çalındı. Ama bizimki, bizimki bayrağımız direğe çekilmedi.
Ağlama hocam. <laughs> Beni de ağlatacaksın. Ağlıyor ya. Çekilmedi mi bayrağımız?
Ay çekilmedi.
Çekilmedi ha.
Öz! Sersem herif! Sen niye ağlıyorsun?
Siz ağlıyorsunuz diye. Çok dokundu da.